Murâd-ı ilâhi taalluk etse, deveyi iğnenin deliğinden geçirmek istese, iğnenin deliğini mi büyütür, deveyi mi küçültür? Birisi diyor ki iğnenin deliğini büyütür. Birisi hayır, deveyi küçültür. Yanlarından bir hammal geçiyormuş. Ama yükü sırtında. Kızışmış şey, münakaşa, biraz durmuş. Konuşmanın vaziyetinden yükün ağırlığının farkında bile değil. Duruyor boyuna sırtında. "Ne duruyorsun?" demişler. "Şaşıyorum size" demiş ya. "Niye şaşıyorsun?" "Siz alim değil misiniz?" E, evet. Yani, size bir şey yok demiş. "Siz Ahmet Ağa'nla Mehmet Ağa'nın işini ölçer gibi konuşuyorsunuz" demiş. Allah'ın konuştuğu şeyi. "Benim Allah'a öyle bir imanım var ki" demiş "arkadaş senin ilmini ben ne yapayım ben? Nedir senin imanın?" "Ben öyle iman ederim ki Allah deveyi küçültmeden, iğneyi büyütmeden geç der geçirir." Anlatabildim mi acaba? Benim öyle bir imanım var ki ne deveyi büyütür, ne iğneyi küçültür. O ki Allah'tır, geç der geçirir. Ben böylesini bilirim, başka bir şey bilmem.